Selam gençler, nasılsınız? Fiziki Düşünce'ye hoş geldiniz. 2022 TYT sınavına beraber hazırlanalım mı? O zaman birinci dersimiz fizik bilimine girişle başlayalım. Fizik bilimine giriş 1 ve konumuz fizik nedir? Gençler biliyorsunuz ki fizik birçok alanla ilgilenen bir bilim dalı. Bunları sırayla saymak gerekirse nelerdir diye baktığımızda fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen, gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır. Şimdi bu sözel halde yazdığımız cümlenin görsellerini de sizinle paylaşmak istedim. Uzay, zaman, madde, gözlem ve deney. Bu döngüler halinde gittiğimizde fiziğin uğraş alanlarının neler olduğunu ve neyle ilgilendiğini çok net bir şekilde anlamlandırabiliyoruz. Şimdi fiziğin alt dalları ile alakalı bir kodlamamız var. Bu kodlamamızın adı kamyonet. Peki bu alt dallar nelerdir diye yazmak istesek. Birincisi katı hal. İkincisi atom fiziği. Üçüncüsü mekanik. Dördüncüsü yüksek enerji ve plazma fiziği. Bir sonraki optik. Devamında nükleer. E. Elektrik ve manyetizma. T ise termodinamik. Evet, şimdi fiziğin alt dallarının konu isimlerini gördüğümüze göre peki bu alt dallar nelerle ilgileniyor, nelere bakıyor? Sırayla onları görelim. Şimdi gençler bu arada ben bu hazırladığım PDF dosyasının görsellerini, yazılmış hallerini sizinle YouTube videosunun altındaki açıklamalar kısmında paylaşacağım. Şimdi siz gayet yakından bilirsiniz ki SSD bilgisayarlar günümüzde en hızlı çalışan bilgisayarlar sınıfında yer alıyor. Yani katı hal fiziği deyince aklınıza SSD'ler gelsin. Yarı iletken malzemeler gelsin. Yarı iletken malzeme deyince aklıma ne gelmeli? Malzeme deyince aklıma ne gelmeli? Telefonlarınızın ekranları gelmeli gençler. Telefon ekranları. Telefon ekranları.
Ondan sonra bir sonraki başlığımızda ise gençler ikinci sırada ne vardı kamyonetin? K yani A harfi, atom. Şimdi gençler atom deyince aklınıza ne gelmeli? Atomun içerisinde neler var? Atomun içinde bir çekirdek, etrafında dönen de elektronlar var. Atom fiziği dediğimiz şey elektronlarıyla ilgileniyor. Önemli nokta. Yani neredeyim? Çekirdeğin dışındayım. Alınan ya da verilen elektronlar kısmındayım. Üçüncü kısım ise gençler mekanik. Şimdi mekanik deyince aklınıza sadece arabalar gelmesin. Örnek veriyorum. Duran bir nesne nedir? Statiktir. Hareket ediyorsa kinematiktir. Eğer ki sizin bu nesneniz hem dönme hem de öteleme hareketi yapıyorsa o zaman biz de buna doğrudan ne diyoruz? Hareketli mekanizma diyoruz. Yani buradan yine hangisine çıkmış oluyoruz? Kinematik artı dönme. Yani buna dönme artı öteleme de diyebiliriz. Tamam mıdır gençler? Bu halleriyle aklınızda kalırsa daha rahat çözümleyebilirsiniz. Bir sonrakinde ise gençler yüksek enerji ve plazma fiziği var. Yüksek enerji ve ne dedik? Plazma. Gençler aklınıza ne gelmeli biliyor musunuz? Aklınıza doğrudan LCD TV'ler, plazma TV'ler gelmeli. Yani plazma TV'ler gelmeli. Gençler plazmanın özellikleri elektriği iyi iletir. Bu önemli. Plazmalar elektriği iyi iletir. Bir sonraki gençler optik. Optik sistemlerle alakalı aklınıza neler gelmeli? Mesela benim aklıma ilk gelen gençler ben gözlük kullanıyorum. Yani gözlüklerim olmadan hayat benim için çok zor. Yani ne var burada? İçerisine giren gözlük olur. Ondan sonra işte periskop olur. Kamera olur. Ya da işte biyoloji dersinde kullandığınız mercek sistemleri olur. Onun adını hatırlayamadım şu an. Neydi? Mikroskop. Heh. Mikroskoplar olur. Bunların her biri optikle ilgili alanlara giriyor. Yani aslına bakarsanız optik dediğimiz zaman ışık ve görme olayları.
Sonra gençler karşımıza ne geliyor? Nükleer geliyor. Ne hikmetse ülkemizde nükleer fizikten korkulur. Nükleer fizik aslında gençler korkulacak bir yeri yoktur. Sadece bazı sıkıntıları var. Onlar da neler? Açığa çıkan malzeme de radyoaktiftir. Yani nedir burada olay? Burada olay artık çekirdeğin içindeki proton ve nötrondur. Nükleer fizik aynı zamanda çekirdek fiziğidir. Atomda nasıl ki atomun etrafındaki dolanan, hani şöyle bir çekirdek yaparız da etrafında elektronlar çizeriz ya, şu nokta bizim için nedir gençler? Çekirdektir. Çekirdek dediğimiz yapı da içerisinde protonla nötronun bir arada bulunduğu yapıdır. Nükleer fizikte dışarıdan elektronlarla ya da işte nötronlarla ya da gama ışınları ile bombardıman edilen bir çekirdeğin ne olmasıdır? Parçalanmasıdır. Buradan ne açığa çıkar? Radyoaktif madde açığa çıkar. Yani burada olayımız şudur gençler. Açığa çıkan radyoaktif maddeyi ya da kalıntıyı saklamaktır problemimiz. Onun dışında nükleer aslında kullanılabilir. Kömüre ya da diğer kaynaklara göre daha az zarar veren bir yapıdır. Ama dediğim gibi radyoaktif bir kalıntısı olmasından dolayı muhafaza etmek problemlidir. Daha sonrasında gençler karşımıza ne geldi? Elektrik ve manyetizma geldi. Elektrik ve manyetizma neyle ilgilenir? Elektrik ve manyetizma deyince aklımıza neler gelmeli? Şimdi gençler akım, devre, ondan sonra elektrik santralleri ve bunlarla alakalı birçok dalla ilgilenirler. Örnek veriyorum, burada bir tane işte evimize kadar gelen enerjinin nasıl bir gidişatı olduğunu söyler. Mesela evimize elektrik nasıl gelir sorusuna da bir cevap verelim burada. Şimdi önce bir adet barajımız var. Barajda su depolanır. Sonra bu depolanan su türbüne gönderilir. Türbüne gider. Türbin döner. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Bu kinetik enerjiyle beraber, dönme kinetik enerjisiyle beraber ne olur? Elektrik üretilir.
Ancak üretilen elektrikte gerilim yüksek, akım düşüktür. Bunun amacı yüksek akım telin ısınmasına sebebiyet verir. Bundan korunmak. Sonra mahalleye gelir. Mahalle trafosunda ne olur? 220 volt değerine ayarlanır ve oradan da evlerimize, evden de isterseniz ütü, isterseniz TV, isterseniz işte çamaşır makinesi gibi gibi ayrılır. Çamaşır makinesi gibi farklı alanlarda ne yapılır? Kullanılır. Son adımımız ise gençler termodinamik. Termodinamik adıyla değil de siz bu konuyu daha çok ısı sıcaklık olarak görürsünüz. Isı ve sıcaklıkla alakalı kavramları inceler. Termometreyi bize tanıtır. Termometre ne yapıyordu gençler? Hatırlarsanız sıcaklık ölçmeye yarayan aletti. Isının bir enerji çeşidi olduğu, sıcaklığın ortalama kinetik enerji olduğunu incelediğimiz bilim dalıdır. Ve bu sayede de ne yapmış olduk gençler? Fizik bilimine girişte fiziğin alt dalları hakkında bir fikir sahibi olduk ve bunları nasıl kodladığımıza dair bilgiyi vermiş oldum sizlere. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.